Arkadaşlar merhabalar. Ben öğretim görevlisi Ercan Polat. Uygulamalı Tatlı ve Pasta Eğitimi kitabımız için Yiyecek İçecek Hizmetleri alanında Güzel Sanatlar ve Turizm Fakültelerinin Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümlerinde, Meslek Yüksekokullarının Aşçılık, Ekmekçilik ve Pastacılık bölümlerinde kullanılmak üzere öğrenme materyali olarak bugün sizlere mısır gevrekli kurabiye yapımını göstereceğiz. Yapacağımız mısır gevrekli kurabiye için kullanacağımız malzemeler: 125 gram tereyağı, 200 gram şeker, 3 adet yumurta, 140 gram un, 400 gram nişasta, 1 paket kabartma tozu. Daha sonra ürünümüzün bir etrafını bulamak için kullanacağımız çikolata. Çikolatamız toplamda 400 gram, 200 gramı bitter çikolata, 200 gramı sütlü çikolata ve 50 gram sıvı yağ. Bu ikisini benmari usulü eritip kullanacağız. En sonunda dış kısmında kullanacağımız ortalama 200-250 gram kadar konfleks. Evet, şimdi mısır gevrekli kurabiyemizin yapımına geçiyoruz. Evet, kurabiyemizin yapımına ilk olarak şekerle tereyağını makinede çırpmayla başlıyoruz. Evet, şimdi yumurtalarımızı ekleyerek devam ediyoruz çırpma işlemine. Evet, şimdi diğer kuru malzemelerimizi atıyoruz. Önce nişasta, un ve kabartma tozu. Evet, şimdi hamur yoğurma makinesinde hamurumuzu yoğurduktan sonra tezgahımızda topladık. Hamurumuzu ortalama bir yarım saat kadar dinlendirdik. Şimdi hamurumuzu 20'şer gramdan ceviz büyüklüğünde kesip yuvarlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde tepsiye dizip fırınlama işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi kesme işlemine başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi mısır gevrekli kurabiyelerimizin hamurlarını hazırladık. Fırınlama aşamasına geldi. Ortalama 20 gramdan hamurlarımızı yaptık. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Fırın ısısı 170 derece olsun ve 10-12 dakika kadar pişirin. Bunda herhangi bir pembeleşmeyi beklemeyin. Yani pembeleşmeye başlasın, altı kızarsın diye bir durum olması gerekmiyor. Beyazken çıkartmanız gerekiyor. 10-12 dakika sonra altı pembeleşmeye, yani kızarmaya başlamadan çıkartın. Neden? Çünkü nişasta yoğunluğu yüksek bir kurabiye. Kızarmasına gerek yok arkadaşlar. Beyaz haliyle çıkartabilirsiniz. Çıktıktan sonra da sıcağıyla kesinlikle dokunmayın. Çünkü nişasta yoğunluğu yüksek olduğu için elinizi dağılabilir. Bırakın soğusun. Soğuduktan sonra diğer işlemlere geçin. Tamam, şimdi fırınlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, mısır gevrekli kurabiyelerimizi pişirdik ve soğuttuk. Dediğim gibi bu mısır gevrekli kurabiyenin hamur nişasta yoğunluğu yüksek olduğu için fırından çıktığında sıcağıyla çok dokunmamak ve oynatmamak gerekiyor yerinden. Elinizde dağılabilir. O yüzden biz 1-2 saat beklettik. Şimdi hamurlarımız soğudu. Üst tarafları şu şekilde çatlak çatlak olması çok normal. Çünkü nişasta yoğunluğu yüksek. Şimdi yapacağımız işlemi anlatıyorum. Mısır gevrekli kurabiyelerimizi alacağız. Çikolata sosuna batıracağız. Çikolata sosunu da benmari usulü erittik. İçerisinde az miktarda da sıvı yağ koyduk. Çok sıcağıyla da hemen kullanmıyoruz. Biraz soğumasını bekledik. Çok sıcağıyla çünkü akışkan olacaktır. Üzerine yapışmayacaktır. Biraz soğumasını bekledik. Bu şekilde akışkan halini sağladık. Bu bizim için yeterli. Mısır gevreklerimizi yani konfneklerimizi merdane ile dövdük. Robottan çekmedik. Robottan çektiğimizde çok un gibi oluyor. Talaş haline geliyor. Üzerinde iyi durmuyor. O yüzden biz de merdane ile dövdük. Şimdi yapacağımız işlem bu. Mısır gevrekli kurabiyelerimizi çikolata sosuna batıracağız. Mısır gevreğine bulacağız ve sunum tabağımıza alacağız. Bu şekilde işlemimize devam ediyoruz. Evet, mısır gevrekli kurabiyelerimiz servise hazırdır.